Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması olacak. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığını aramızda sanıyorum bilmeyen yoktur. Çok klasik bir tarih olarak geçiyor. Bizim de konularımız arasında böyle önemli tarihlerden bir tanesi olarak, dönüm noktalarından bir tanesi olarak dönem dönem vurgu yapacağımız bir tarih. Şimdi bugün sevgili arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin biz açılması ünitesi içerisinde neler öğreneceğiz bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, bizim konu başlıklarımız arasında öncelikle TBMM'nin kuruluş aşamasını işleyeceğiz. Arkasından TBMM'nin özelliklerini, amaçlarını öğreneceğiz. Arkasından da benim çok önem verdiğim birinci meclis, ikinci meclis ayrımı var. Onu anlatacağım size. Sonra TBMM'nin yaptığı bazı çalışmalardan da bahsederek dersimiz tempolu bir şekilde devam edecek. Öncelikle burada benim size bir uyarım var arkadaşlar. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili olarak biz konularımızı anlatırken ben şunu görüyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın anlamakta en çok zorluk çektiği konuların birincisi bu. Bak çok net söylüyorum. Eğer bu konuyu sizler daha rahat anladığınızı düşünüyorsanız gerçekten bir adım öndesiniz, birkaç adım öndesiniz. Neden zor olduğunu daha sonraki konularımızda göreceksiniz. Bu konumuz içerisinde Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması ve Misak-ı Milli kararlarının alınması ile TBMM'nin açılması arasındaki bağlantıyı da çok iyi kurmaya çalışmak zorundasınız. Çünkü bu bağlantı konumuzu daha rahat kavramak, daha iyi şekillendirme açısından çok önemli. Yine konularımız içerisinde temsil heyeti kelimesi çok geçmişti. Temsil heyeti ile TBMM arasındaki bağlantıya ve farka çok dikkat etmek zorundayız arkadaşlar. Yine Güçler Birliği, meclis hükümeti sistemi ve hükümet gibi kavramlar bu ünitede verilecektir. Biz ne yapmıştık? Kurtuluş Savaşı'na hazırlık ünitesini işlerken özellikle hükümet kavramı üzerinde, meclis kavramı üzerinde de fazlasıyla durmuştuk arkadaşlar. Yine bu dönemde birinci meclis diye bir kelimemiz olacak bizim. İkinci meclis diye bir kelimemiz olacak. Özellikle birinci meclis dönemini tarih olarak aklınızda tutmanız birçok soruda size avantaj sağlayacak. Anlatırken de ben o tarihi ısrarla vurgulayacağım. 1920-1923 arası birinci TBMM olarak geçiyor sevgili arkadaşlar. Yine baktığımız zaman meclis hükümeti sisteminin anlatacağız. Ne olduğunu iyi kavrarsanız daha sonraki süreçte anlatacağımız kabine sistemini çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Ama burada meclis hükümeti sisteminin öğrenciler tarafından zor öğrenilen bir konu olduğunu da ısrarla vurgulayacağız. Ve konumuzu anlatacağız. Şöyle bir zamanımıza bakalım. Evet.
Sevgili arkadaşlar, önce ne yapalım? Süreci hatırlayalım. Yani biz Birinci Dünya Savaşı sürecine nasıl geldik? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreç nasıl şekillendi kafamıza bir bakalım. Önce Birinci Dünya Savaşı 1914-18 yılları arasında olmuş ve Osmanlı Devleti bu savaştan yenik ayrılmıştı diyelim. Arkasından Osmanlı Devleti 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştı. Kötü bir antlaşmaydı biliyorsunuz. Osmanlı Devleti'nin ordusu terhis edilmiş, silah ve cephanesine el konulmuş, demir yollarına ve haberleşmesine el konulmuştu. Yine baktığımız zaman ülkemizin dört bir tarafı işgal edilmişti. O işgallerin neler olduğunu çok iyi öğrendiğinizi düşünüyorum. Yine işgallere karşı, evet Özlem, işgallere karşı cemiyetler ve Kuvayi Milliye adını verdiğimiz bölgesel faaliyetler vardı ve bunlar bölgesel kurtuluş çareleri güdüyordu. Kurtuluşu saltanatta, mandacılıkta arayan kişiler ve cemiyetler vardı. İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmekten uzaktı. Mustafa Kemal de bunu Amasya Genelgesi'nde vurgulamıştı. Yine Mustafa Kemal 1919'da Samsun'a çıkmış, arkasından Havza Genelgesi'ni yapmış, sonra Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongrelerini yapmıştı. Arkasından temsil heyeti vardı. Temsil heyeti ülkenin kaderine el koymuş, milli mücadeleyi yönlendiren bir hükümet gibi çalışmıştı. Bir yürütme organı gibi çalışmıştı. Ve çalışmaktaydı tabii ki o dönemlerde, şu dönemlerde, Erzurum Kongresi'nden sonra. Yine ulusu bilinçlendirerek milli mücadele yavaş yavaş temposunu yakalamıştı arkadaşlar. Amasya görüşmeleri vardı 1919 yılının sonuna doğru ve İstanbul'da Amasya görüşmelerinde alınan karar gereği Mebusan Meclisi açılmıştı ve Mustafa Kemal de meclisin Anadolu'da açılmasını istemişti ama meclis İstanbul'da açılmıştı. Mustafa Kemal daha sonra temsil heyetinin merkezi olarak Ankara'yı seçmişti. Sonra İstanbul'da açılan Mebusan Meclisi Misak-ı Milli kararlarını almıştı arkadaşlar. Ve Misak-ı Milli kararları bağımsızlık kararlarıydı. Osmanlı Devleti'nin toprakları içerisinde bulunan İstanbul, Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul resmen işgal edilmiş ve arkasından da padişah 6. Mehmet Vahdettin meclisi kapatmıştı. Mebusan Meclisi'ni kapatmıştı. Ve arkasından da bu olay TBMM'nin açılmasına ortam hazırlamıştı tabii ki. Evet, şimdi biz TBMM'nin açılmasını anlatacağız. Arkadaşlar, Az önce kurduğumuz cümleleri tekrardan kuralım. Tekrardan kuralım. 16 Mart 1920'de İstanbul işgal edilmiş. 11 Nisan 1920'de de Mebusan Meclisi kapatılmıştı. Tabii ki sizler sevgili arkadaşlar, sizler şu Mart'ını Nisan'ını unutabilirsiniz. Ama neyi unutmayacaksınız? Osmanlı Mebusan Meclisi açıldıktan sonra Misak-ı Milli kararlarını almış 1920 yılında ve bu olay yine 1920 yılının başında İstanbul'un resmen işgaline ve Mebusan Meclisi'nin kapatılmasına sebep olmuştu cümlesini bilmek zorundasınız. Mustafa Kemal de o dönemde temsil heyetinin başkanı olarak Ankara'da. Temsil heyetini de hatırlarsanız kurulma fikri Amasya Genelgesi'nde ortaya atılmış, Erzurum Kongresi'nde bölgesel olarak oluşturulmuş, Sivas Kongresi'nde ulusal hale getirilmişti. Sonra da temsil heyeti merkezini Ankara'ya taşımıştı. Şu an Mustafa Kemal bu olayların olduğu dönemde temsil heyeti başkanı olarak Ankara'da yer alıyor. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Mebusan Meclisi kapatıldıktan sonra milletvekillerinin bir kısmı tutuklandı, bir kısmı sürgüne gönderildi ve burada şöyle bir şey oldu. Mustafa Kemal meclisin kapatılmasından sonra hemen emir verdi ve dedi ki eğer Osmanlı Mebusan Meclisi kapatılırsa biz ne yapacağız? Elimizi armut toplamayacak tabii ki. Yeniden seçimler yapacağız ve yeni bir meclis açacağız dedi. İşte 23 Nisan 1920'de o meclis açıldı. Evet, yani yeniden seçimler yapılıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bir sorumuz var. Evet, Ankara'da 23 Nisan 1920'de meclis açıldı. Seçimler yapıldı. İçinde milletvekilleri var. Peki bu milletvekilleri arasında kimler var? Kimler var derken özel demiyorum, isim anlamında demiyorum, daha genel konuşacağım. Bir, seçimlerdeki yeni yapılan seçimlerde halkın seçmiş olduğu yeni milletvekilleri var. Bu bir. İki, İstanbul'daki kapatılan Mebusan Meclisi'nin içinden kaçıp Ankara'ya gelen, Mustafa Kemal'in yanına gelen milletvekilleri var. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin içindeki milletvekilleri var. Hepsi mi? Hayır, hepsi değil tabii ki. Peki arkadaşlar, Mustafa Kemal burada şunu yapamaz mıydı? Yani biz yeni bir meclis açtık, yeni bir meclis açtık. Eski meclisin içerisindeki milletvekillerine ihtiyacımız yoktur. Onları kabul etmiyoruz diyebilir miydi? Mantıken diyebilirdi. Ama sevgili arkadaşlar, kapatılan Osmanlı Mebusan Meclisi'nin içindeki milletvekilleri de Yeni açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisine dahil edilmiştir. Burada Mustafa Kemal'in temel amacı sevgili arkadaşlar şudur. Bir, Mustafa Kemal demiştir ki siz de Osmanlı Mebusan Meclisi'ne gider iken halk tarafından seçildiniz. Hatta neydi? O seçilen milletvekillerinin çoğu müdafaa hukuk yanlısıydı. Mustafa Kemal onları Ankara'da toplamıştı, hatırlayın. Onlardan bazı isteklerde bulunmuştu. O milletvekilleri de Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli dediğimiz bağımsızlık kararlarını kabul ederek üzerlerine düşen sorumluluğu yerine getirmişlerdi. İşte Mustafa Kemal onlara dedi ki buyurun gelin, kapımız size de açık. Ve yeni açılan TBMM içerisinde kapatılan Osmanlı Mebusan Meclisi'nin milletvekillerine de kucak açtı. Burada yorumumuz şu olacak. Halk iradesine duyduğu saygıyı, halk iradesine olan bağlılığını göstermek istemiştir. Zaten Mustafa Kemal ısrarla ulusal mücadeleyi halka mal etmek, ulusa mal etmek istemiyor muydu? İşte halkın seçmiş olduğu o milletvekillerine Ankara'da açılan yeni mecliste de kucak açması kadar doğal bir şey olamaz. Burada temel amaç birlik ve beraberliği sağlamak. Dışlayacak kimse yok arkadaşlar. Bir ülke var, dört bir tarafı işgal altında. Ordu yok, silah yok, cephane yok, haberleşme yok. Böyle bir durumda hatta bunların arasında saltanat yanlısı olanlar var. Böyle bir ortamda herkese ihtiyaç var. Ulusal bağımsızlığı savunan herkese ihtiyaç var. Ve Mustafa Kemal de bu sebepten dolayı birlik ve beraberliği sağlama düşüncesiyle bu milletvekillerine kucak açıyor. Evet, meclis ilk oturumunu yaptı ve Sinop milletvekili, Sinop mebusu Şeref Bey'in başkanlığında ilk oturumunu yapıyor arkadaşlar. Arkasından da Mustafa Kemal meclis başkanı oluyor. Ve Mustafa Kemal meclis başkanı seçiliyor. O zaman şöyle diyelim. Mustafa Kemal Erzurum'da bölgesel olarak oluşturulan temsil heyetinin başkanıydı. Sonra Sivas Kongresi'nde ulusal hale getirilen temsil heyetinin de başkanıydı. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin başkanıydı. Artık meclis açıldı, meclis başkanı var.
Meclis başkanı var. Ve bundan sonra temsil heyetinin varlığı sona eriyor. Artık temsil heyeti yok. Yani soru şu: temsil heyetinin varlığı ne zaman sona ermiştir? Cevap TBMM'nin açılması. Şimdi ben size şuradaki cümleyi okuyayım. Temsil heyetinin görevi TBMM'nin açılmasıyla sona ermiştir. Sonuna da ünlem koydum. Çok önemli bir başlık arkadaşlar cümle.